Kocasından habersiz üst kattaki komşusuna gidemeyen, hayatında bir tane kitap okumamıştır cahil Fatma teyze dünya siyasetinden bahsediyor. Duble yollar, havaalanları, barajlar, köprüler, neler neler. Hayatının büyük kısmını yoksulluk içerisinde geçirip başkalarının zenginliğiyle övünerek geçen bu kadına ne anlatayım? Çin'deki otoyolları mı? Cep telefonunun artık lüks değil ihtiyaç olduğunu, her normal insanın senede en az 2 hafta tatil yaptığını mı? Neyi anlatayım? Fatma teyze 100 yıl geride ama o geri kalmışlığıyla gurur duyuyor. Çünkü ona göre herkes ama herkes bizi kıskanıyor. Oysa geçen yıl Venedik'te, bu yıl ise Paris'te festivale katılırken, Fatma teyze parası olmadığı için komşusunun düğününe bile gidemiyor. Almanya, Fransa ya da İtalya'da bir ton kömür 2 paket makarnaya oyunu satacak kadar fakir yok ama yine de bizi kıskanıyorlar. Peki ama neden? Siz hiç orada bir milletvekili için yolların kapandığını, bir bakan için insanların sokaklara döküldüğünü veya halkına zaten hizmet etmek için gelmiş bir başbakan ya da cumhurbaşkanının baraj yaptım, yol yaptım dediğini duydunuz mu? Şimdi Fatma teyzeye ne anlatayım, adamlar dağ başında tek ağaç kesmeden seyir terası yapmış desem o bana ne diyecek? Muhtemelen olmayan bir dönemde hiç var olmayan bir masal anlatacak ve kendisi de o masala inanmadığı halde inanmış gibi anlatacak. Bak Fatma teyze, burası duble değil, dublenin de dublesi. Bu yolların sağ solu yemyeşil, şimdi burası neresi desem bilmezsin, en son memleketine ne zaman gittin desem hatırlamazsın ama dünya çok değişti be Fatma teyze. Bak görüyorsun değil mi bizi kıskananlar nasıl yollar yapmışlar. Sen de haklısın, biraz soluklan. Ben buradayım, halk ekmek bitmeden al gel, bekliyorum. Sen 10. kez tamir için verdiğin 10 yıllık ayakkabını giyerken ben kahve yapayım kendime. Sana televizyonda gösterilen o gurbetçiler var ya, çoğu yalancı. Çok seviyorlar ya memleketi. Hiçbiri oraları bırakıp gelmiyor geri. Neden? Ah Fatma teyze ah. Bırakamazlar, nasıl bıraksınlar? Almanya'da kaldırımda yürürken tepesine tabela düşmüyor Meliha'nın ya da Fransa'da inşaatta 5 yıl çalışıp Türkiye'de bir ev alan işçi aynı evi ölene kadar çalışsa alır mı Türkiye'de? Fatma teyze yalnız değil, milyonlarca Fatma teyze kandırılıyor. Kadın dayak yiyor, kadın çocuk doğuruyor, hatta kaç çocuk doğuracağına bile o değil. Annesi babası kocası karar veriyor. Sokakta yürürken güldüğü için bir kadın dayak yerken, dizilerde sokak ortasında insanlar çatışırken sessiz kalanlar, suçu ve suçluyu kutsayanlar ve olanlara susanlar. Bak Fatma teyze, Çin'de bir otoyol. Görüyor musun adamlar neler yapmışlar? Bizde olan akıl onlarda yok galiba. İnsan açar şurayı imara. Diker şöyle 10-15-20 kat. Bak Fatma teyze, burada da dere akıyor. Burada da insanlar binalar dikiyor. Ama burada doğaya meydan okumuyorlar. Burada insanlar kadere boyun eğmiyor. Hatayı insanlar yapınca suçu Tanrı'ya atmıyor. Her şey Fatma teyzeyle başlayacak. Kandırıldığını, hakkının yendiğini fark ettiğinde o da her yıl emekli parasıyla önce vatanını sonra Alman gibi, İtalyan gibi, Fransız gibi yurt dışına tatile gidecek. O fark ederse elinden alınanların ne kadar büyük olduğunu. İşte o zaman her şey değişecek.
Uyan Fatma teyze, sen de her şeyin en iyisine layıksın, sen Türk kadınısın. Bırak Orta Doğu'yu, Avrupa'dan bile önce sana Atatürk'ün vermiş olduğu hakları unutma. Kapat televizyonu, çık dışarı. En son fiyatına bakmadan pazarda ne zaman alışveriş yaptın? Seni emekli olduğun için önemsemeyen, hatta çöp gibi görenlere haddini ne zaman bildireceksin? Uyan Fatma teyze, bugün sana gözlerini kapatıp ellerini açarak dua etmeyi öğretenler, yarın senin hakkını Londra ve Roma'da çatır çatır yiyecekler.